Ameliyattan önce nelere dikkat edilmeli?
Ameliyattan önce kanamayı artırıcı etkisi olan ilaçların kesilmesini istiyoruz. Bu ilaçlara örnek olarak aspirin, koraspin, ekoprin, kumadin ve diğer kanamayı kolaylaştırıcı ilaçların kesilmesini istiyoruz. Bu süre ameliyattan önce bir hafta ve ameliyattan sonra bir hafta olacak şekilde. Bunun yanında yine kanamayı artırıcı etkisi olan gıdalar var. Bunların da ameliyattan bir hafta önce ve bir hafta sonrasında kullanılmamasını istiyoruz. Yeşil çay, e, ıhlamur, ananas, mango, kırmızı meyveler, e, vişne, kiraz, salatalık, brokoli, bu tarz sebzeler kanamayı e, bariz bir şekilde artırabiliyorlar. O yüzden bunların tüketimine dikkat etmek gerekiyor. Ayrıca hastalar çevrelerinden işte ödemin daha kolay atılması için e, bazı gıda önerileri alabiliyorlar veya ilaç önerileri alabiliyorlar. Ödem atıcı etkisi olan ilaçların ve gıdaların ortak özelliği bir yandan da kanamayı kolaylaştırmaları. Ameliyattan sonra ciddi bir kanama yaşamamak için bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yine ameliyattan önce dikkat etmemiz gereken en önemli noktalardan bir tanesi de sigara konusu. Sigara e, damarlarda yaptığı büzüşme, yani e, vazospazm dolayısıyla dokudaki kanlanmayı azaltır. Ameliyat sonrası yara iyileşme kalitesini çok olumsuz düzeyde etkiler. Onun için ben hastalara ameliyattan önce mümkün olan en erken sürede sigarayı bırakmalarını ve ameliyattan sonra yara iyileşmesi açısından çok önemli olan ilk üç aylık periyotta sigara tüketmemelerini öneriyorum.
Yaz aylarında rinoplasti ameliyatı olabiliyor muyuz?
Tabii ki e, mevsimsel olarak bazı özellikler var ama her mevsimde bu ameliyat yapılabilir. Şimdi sıcak havaların etkisiyle e, burnumuzdaki şişlikler biraz rahatsız edici olabilir. Özellikle güneş teması ameliyat sonrası dönemde zaten ödemli olan burnumuzu biraz daha ödemli hale getirebilir. Ameliyat sonrası eğer morluk oluşmuşsa bu morlukların güneşle teması olumsuz sonuçlanabiliyor.
Ee, bazı hastalar yaz aylarında e, tatil planlamalarına gidebiliyorlar. Bu durumda yaz aylarında tatil planlamasına rahat bir şekilde gidebiliyor mu hastalar?
Ameliyattan sonra ilk üç hafta her türlü sportif aktiviteyi yasaklıyoruz. Üçüncü haftadan sonra yüzme yapabilir hastalarımız. Sadece denize veya havuza atlamayı yasaklıyorum ben. Yüzme faaliyetinde hiçbir kısıtlamamız yok. Güneşle uzun süreli temastan kaçınmak gerekiyor. Güneş koruyucu kremlerle burnumuzu korumak gerekiyor.
Rinoplasti ameliyatı öncesi hastalar ne gibi hazırlıklar yapmalı?
Genel anesteziye hazırlık sürecimiz var. E, bu süreçte Hastanın ek hastalığı olup olmaması biraz belirleyici. Herhangi bir sistemik hastalığı olmayan sağlıklı bireylerde ameliyat öncesi e, kan tetkikleri yapılıyor. Bu kan tetkikleri neticesinde kişinin kanamaya yatkınlığı var mı yok mu? Rutin kan parametrelerinde bir anormallik var mı yok mu? Bunlara bakılıyor ve anestezi doktoru tarafından hasta değerlendiriliyor. Eğer ek hastalığı varsa ilgili branş hekimine danışmak gerekebiliyor. Yani bunları konsülte etmek gerekebiliyor. Ee, bazen ek bir ilaç tedavisi veya bazı ilaçların kesilmesi şeklinde bu hazırlık döneminde farklılıklar olabiliyor. Kalın ciltli hastalarda ameliyatın optimum şartlarda geçmesi için ciltlerini uygun duruma getirmek için bazen kremler, bazen de ilaçlarla e, belli bir tedavi süreci geçirmemiz gerekebiliyor. Hastayla yaptığımız görüşme sırasında e, değerlendirip karar veriyoruz.